Enişte.
Nihayet kendine geliyor yavaş yavaş baba.
Enişte şunu kokla şunu. Enişte. İyi misin?
Ay nihayet kendine geliyor.
İyiyim, iyiyim. Ne oldu yine bana?
Ne olacak enişte? Yine inme indi sana. Kısa bir süreliğine koptun aramızdan.
Kız, müdür bey, müdür bey nereye gitti?
Herkes gitti baba.
Vallahi mı kız?
Ya.
Nereye gitti?
Müdür bey senin ablamı Gül şişeyle aldattığını öğrenince ben bu cünüp yuvasına daha fazla duramam ya dedi. Çekti gitti.
Ne?
Ama sen ne çok ayıp ettin enişte ablama ya. Gül şişeyle Normandiya kıyılarında dolaşmalar falan. Ayıp oldu yani, hiç yakışmadı bize.
Lan bana bak, ben kimseyle kıyarda gezinip dolaşmadım, kimseyi aldatmadım. Kendine gel, kendine gel. Ben abiyenin üstüne gül koklatmam. Ben abiyenin üstüne gül koklar mıyım kız? Koklar mıyım lan?
Vallahi bu açıklamaları bana yapmayın işte. Ablama yap istersen çünkü o seni çoktan silmiş durumda. Karışmıyorum sende.
Nerede o? Nereye gitti? Ananız nerede?
İşte orada babacığım.
İşte orada babacığım.
Abi hanım, iyi misiniz?
İyiyim Gökhan'cığım. Kendime geldim. İyiyim, teşekkürler.
Bir tarafa.
Benimle dans etmek isteyen var mı? Ay yakışıklı, gel seninle dans edelim. Lütfen bırak onu kenara. Slow dans çalar mısınız?
Lan! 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 Kimse benim karımla slow dans edemez lan! Öldürürüm! Bana bir şey verin lan! Gelin buraya! Çıkın lan elini! Bırakın lan!
Erman abi.
Allah ağırlığını da kaçırmıyor. Allah belanızı versin. Gelin gelin atın.
Erman abi. Erman abi.
Gelin gel atın lan bunu.
Erman abi.
Gelin gel atın lan. Ayağıma bir şey getirin. Ayağıma bir şey getirin buraya. Ayağıma bir şey getirin. Gelin. O herifi bırak.
Erman abi.
Erman abinin Allah belamı. Lan Sevalcığım, Gökhan'cığım Allah sizin belanızı vermesin. Ben sizi sonra soracağım.
Erman abi bizim...
Gibi gibi durmayın. Ciddi tut.
Erman abi. Gel Erman abi.
Ciddi tut. Beni tut. Bir dakika. Bir dakika. Yavaş kaldır. Yavaş kaldır. Allah.
Ya enişte.
Ya bismillah. Lan ne yaptın lan?
Erman abi. Erman abi.
Bir dakika. Lan bir dakika.
Erman abi. Erman abi.
Tamam, tamam geldim kendime gel.
Ne?
Lan.
Erman abi.
Lan karımı aldılar elimde bir dakika lan. Lan dur kendine gel. Lan.
Tamam, tamam bırakıyorum.
Bir dakika.
Tamam.
Lan bırak. Lan yedi lan yedi. Allah senin belanı vermesin. Sen kimin hanımıyla kavga? Sen kimin hanımıyla dans ediyorsun lan? Sen benim karıma alkol mü içirdin?
Erman abi. Tamam, sa- sakin ol abi. Yok abi olur mu, biz bir şey vermedik.
Alkol mü içirdin?
Kendisi aldı. A- sakin ol abi. Abi olur mu?
Sana bir tekme atarım.
İşte abi, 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 abi.
Bir kafa vururum. Seni öldürürüm. Bu bilekleri görüyor musun? Bu bilekleri görüyor musun? Bu bilekleri görüyor musun?
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Dükkan, benim karımın alkole dayanıksız olduğunu bilmiyor mu? Nasıl bir komşusun sen? Sen ona nasıl alkol içirirsin ya?
Erman abi biz bir şey içirmedik. Kendisi aldı inan yani biz görmedik bile. Bir anda başladı öyle ya. Anlamadık nasıl olduğunu.
Seval, git getir şunu. Git getir. Siz buna niye alkol içirdiniz ya? Siz buna niye alkol içirdiniz? Ya bu alkolü görmeyi bırak. Kokusunu koklasın dayanamaz bu ya. Bak şekil birde görüldüğü gibi.
Niye dayanamıyorum? Gayet kendimdeyim. Gayet aklım başında. Odunla insanın farkını da anlayabiliyorum. Bir aldatan odunla bir normal odunun farkını da anlayabiliyorum. Gayet kendimdeyim. V J Bey! V J Bey! Sizde acaba lamboda dansı var mı?
Lamboda mı?
Lamboda müziği koyar mısınız? Ay yıllar yıllar önce Dirty Dancing diye bir film vardı. Orada hep çalıyordu. Ben sekiz kere gitmiştim. Çok sevdiğim arkadaşlarımla sekiz kere gitmiştim o filme. Hatta çıkışta herkes birbirine lamboda dansı yapıyordu. Hani <laughs> karate filmlerinde olur ya, uçan tekmelerle çıkar herkes filmin etkisinde kalıp. Aynı onun gibiydi. <laughs> Ay işte bu. Ay ne kadar güzel. Dans edelim, coşalım.
Ne bakıyorsun lan? Şşt! Sen benim karıma niye bakıyorsun lan? Sen benim karıma niye bakıyorsun lan?
Erman abi, Erman abi.
Sen benim karıma niye bakıyorsun lan?
Erman abi.
Karıma niye bakıyorsun oğlum?
Abi sakin, sakin. No.
İndir, indirin elini gidin. Bir dakika. Seninle çıkışta görüşeceğiz koçum. Duydun mu beni? Seninle çıkışta görüşeceğiz. Sen kimin karısına elini değiyorsun lan? Şu çitleri görüyor musun? Şu çitleri teker teker bir tarafıma monte ederim bak, anladın mı? Seni altı ay kaşıkla beslerler, kaşıkla.
Tamam, tamam Erman.
Kendine gel. Okuz. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Ülkenin yanında oynama, gel bu tarafa.
Ay işte vallahi içki gül şişede durduğu gibi durmuyor değil mi Erman?
Utan kız, utan. İki tane çocuğumu ayırttı. Kendini ne yapmış? Alkolik kadın. Ne işin var bu çürükten? Ne işin var?
Erman, asıl sen utan. Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım? Ben sadece üzüntümü unutabilmek için biraz içmek ve kendimi dağıtmak istedim ama onu da yapamadım. Onu da yapamadım. Asıl sende hiç utanma, darlanma yok Erman. Sen ne kadar yüzsüz bir adamsın ki. Geçip benim karşıma bana böyle hesap sorabiliyorsun Erman. Karşıma dikiliyorsun, böyle bakıyorsun, bana hesap sorabiliyorsun. Sen beni aldattın Erman. Bu benim ruhumda çok büyük depremlere yol açtı.
O depremler geçti bitti tamam. Geçti bitti. Hani ben sana dedim ya. Ondan sonra ben de geçti bitti. Ama ne oldu? Alçıları sürüyor o depremlerin. Keşke depremden kalsa iyi. Ne oluyor peki sonra? Depremden sonra tiramisu oluşuyor. Benim içimdeki okyanusta da o depremlerden sonra tiramisular oluştu. Onlar seninle ilgili bütün güzel ve odunsal anıları yok edip süpürdüler Erman.
Ya kızım zaten ne konuştuğunu anlamıyorum ben senin. Ne konuşuyorsun ya? Kendi kendine ne kuruyorsun sen bazı şeyleri ya? Kız konuşma zaten canım sıkkın. Senin doğum gününün...
Benim doğum günüm dündü Erman. Sen benim doğum günümü unuttun. Dünü geri getirebilir misin? Getiremezsin. Bak hatta lafı bile var. Geçti borunun pazarı, süreşeni mideye.
Kız bir tanesini doğru söyle. Yeter ya. Hakikaten yeter ya. Ben senin doğum gününü unutmadım.
Erman neyi doğru söyle ya? Neyin bir tanesini doğru söyle? Mantığı da var. Bak ben sana dostlar, dostlar artık bizlere at eti, eşek eti, hatta koyun eti bile yediriyorlar. Ve biz bunların hiç farkına varmadan o at etlerini, eşek etlerini midemize indirgeyebiliyoruz. Ve sindirme sistemimiz çalıştığı sürece de bu eşek etlerini sindirebiliyoruz. Farkına bile varmıyoruz. Ne oluyor? O işte sindirme sistemimizin borusu. Ve biz hiç farkına varmıyoruz Erman. Lütfen bana Türkçemizi öğretmeye kalkınma. Sen dönerken ben gidiyordum Erman.
Kızım bak ben sana bir daha söylüyorum. Ben senin doğum gününü unutmadım.
Unuttun.
Unutmadım.
Unuttun.
Unutmadım.
Unuttun.
Tak tak tak.
Kim o?
Cinnettim ben. Müsaitsiniz. İçeri girmek istiyorum.
Ay Erman, bravo sana. Dostlar, Erman'a tebrik koyup alkışlıyorum. Ne kadar güzel bu seviyesiz, bu basit mizahın ardına saklanıp yine suçunu örtbas etmeye çalışıyorsun. Ama bu defa çok fena foka bastın Erman. Kendini tereyağından kıl emer gibi çekip kurtarsan da affetmem. Erman ne yapıyorsun? Ne?
Fermuarımı çekiyorum. Ne yapıyorum?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.